Sevgili dostlar, İstanbul'dan tekrar merhaba. Akşamüstü kar yağdıktan sonra bir gezintiye çıktım. Türkiye'deki siyasi, sosyal, kültürel, sosyolojik olaylarla ilgili birkaç tespitimi yapacağım. Şöyle söyleyeyim. Türkiye'de biliyorsunuz son zamanlarda siyasiler içeri atıldı. Yazarlar zaten içeri atılıyorlar, çıkılıyorlar. Efendime söyleyeyim, TÜSİAD Başkanı da gözaltına alınma gibi bir şey oldu. Soruşturma açıldı. Bir siyasi lider ameliyat oldu. Evde şu anda dinlenmede. Herhangi bir haber alınamıyor. Ve Türkiye'nin siyasi olayları insanlarda bıkkınlığa yol açtı. Artık ne olacaksa olsun deniyor. Tabii ki sorunların çözümünde en önemli şey sorunu tespit etmektir. Şu anda Türkiye'deki siyasi aktörlerden çoğu bunu gündeme atması gerekiyor. Çünkü Türkiye'deki bu olayların baş müsebbibi Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemidir. Dolayısıyla bu Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemi yerine eski, bana göre eskide kalmış parlamenter sistemin gelmesi için bir süreç lazım ama bence o sisteminde değil, yeni bir sistem gerekiyor. Ben buna meclis başkanlığı sistemi diyorum. Siyasi parti liderlerinin ve madem gençlikten destek alıyoruz diyorsanız yeni bir oyun kurması gerekiyor. Bu oyun Türk milletinin menfaatleri doğrultusunda geliştirilecek, tamamen demokratik, Atatürk ilkeleri doğrultusunda cumhuriyetçi, laik, Atatürk milliyetçiliği, devletçilik, ekonomik, sosyal, kültürel tam bağımsızlık, halkçılık, bunları da içeren ve bizim günümüzde demokrasi dediğimiz ama sevgili rahmetli Atatürk'ümüzün 100 yıl önce ortaya attığı Atatürk ilkelerinin günümüze uyarlanmış hali meclis başkanlığı yönetim sistemi. Şimdi bir ülkenin yönetiminde olması gereken eğitim, sağlık, hukuk, ekonomi ve güvenlik unsurlarının bu konuda karar alacak bu unsurların halk tarafından doğrudan demokratik bir seçim sistemiyle getirilmesi. Dolayısıyla eğer demokrasiden bahsediyorsak öncelikle seçim sisteminin de düzeltilmesinden bahsedeceğiz. Seçim sisteminden şu anda uygulanan halkın pek bilmediği D'Hondt sisteminden değil, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan ve oy kullanmaya yeter 18 yaş üstü insanların nüfusunun yeniden sayılıp bir şekilde tespit edilip her vatandaşın o şehirde oy kullanması ve o şehrin oradaki vatandaşın nüfusuna göre milletvekili çıkarması, artı eğitim, sağlık ve ekonomi işlerinin yürütüldüğü bir icra meclisi ve hukuk ve güvenlik işlerinin yürüttüğü bir senato meclisinin, iki tane meclisin oluşması ve her 100 bin kişiye bir milletvekili düşmesi icra meclisinde 80 milyon olsa, 55-60 milyon seçmen olsa 600 tane milletvekili oluyor. Mesela oradaki şehirdeki nüfusun sayısına göre o milletvekillerinin belirlenmesi. Dolayısıyla Türkiye'deki her bir vatandaşın her bir oyunun eşit bir şekilde etkide bulunması. Bunlar çok önemli. Artı Senato Meclisi de bir şekilde hukuk ve güvenlik alanında uzmanlaşmış kişilerden oluşan 400 tane milletvekili olması ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasının ilk 5 hatta 6 maddesinin değişmemesi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının değişmektense Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin menfaatlerine aykırı yasaların bir an önce yırtılıp atılması ve herhangi bir şekilde bu icra meclisinden çıkan yasalar olduğunda bunun Senato meclisinden bu anayasaya aykırı diye geri gönderilmesine yönelik yeni bir sistem kurulması lazım. Ben buna meclis başkanlığı yönetim sistemi diyorum. Bunu da ortaya 5 sene evvel atmıştım. Meclis başkanlığı yönetim sistemi halkın doğrudan başkanı seçmemesi, halkın meclisi belli kriterlere göre oluşmuş adaylardan oluşan meclisi seçmesi, o meclisin de başkanını seçmesi, Türkiye Cumhuriyeti'nde eskiden parlamenter sistemde olan Cumhurbaşkanı ve Başbakanlığı sisteminin kalkması, meclis başkanının devletin tek temsilcisi olması ama meclis tarafından seçilmesi yöntemine dayalı ve seçim sisteminde demokratik olmasına dayalı, dediğim sistemin tabii ki detayları var. Bir sistem. Seçimler doğru yapılırsa, yönetim sistemi doğru kurulursa, Türkiye'de ve dünyada yaşanan sorunlar da doğru seçilir. Benim bir lafım vardı. Bu lafı tekrarlayarak sözlerime son veriyorum. Şu anda Türkiye'de ve dünyada uygulanan demokrasi Önceden tayin olmuş seçilmişlerin seçildiği eğlenceli bir tiyatrodur. Ama artık bu tiyatronun eğlenceden ziyade cehenneme döndüğünü görüyoruz. Halkın sorunlarını hiçbir şekilde çözemiyorlar. Dolayısıyla yeni bir sisteme, yeni yüzlere, yeni bir, buna yeni demeyelim ama faydalı bir yönetim sistemine ihtiyaç vardır. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bu konudaki ilgili görüşlerim budur. Bütün sorunları önce sistem çözer.